Herkese selamlar. Para kazandıran bir siteyle karşınızdayım yine. Sun Ticaret Merkezi şirketler arası komisyonsuz bir ticaret platformudur. Bizler de bireysel olarak reklam izleyerek ve arkadaşlarımızı davet ederek para kazanabileceğiz. 200 TL olduğunda çekebiliyoruz arkadaşlar. Öncelikle açıklamadaki linke girdiğinizde ad, soyad, mail ve telefonla kaydınızı yaptırıyorsunuz. Ancak şurada üye tipi olarak ticari faaliyeti olmayan kişi seçin. Normalde bu şekilde gelmiyor link. Olmayan kişi olarak giriyorsunuz ve ileri diyorsunuz. Kaydınız tamamlanıyor. Doğrulamalar sonucunda Sun Ticaret Merkezi'nde sitenin kendi bir puanlama sistemi var. TL olarak değil, kontör olarak puanlarımız geliyor. Ancak zaten bir kontörde 1 TL'ye eşit. Solda veya şuradan da görebilirsiniz. Reklam izle var. İzle kazan diyorsunuz. Burada her reklam bir kez kazandırıyor. Örneğin ben önceden izlediklerimi göstereyim sizlere. Örneğin şundan 16 TL kazanmışım. Bundan 19 TL kazanmışım. Yine 19 TL kazanmışım gördüğünüz gibi. Şu anda ticari üye olanlara 100 lira ücretsiz reklam verildiği için her gelen bir reklam koyuyor arkadaşlar. Sitenin tanıtımı açısından güzel olmuş bu da. Reklamlar genelde 10 saniye sürüyor. Örneğin birini yapalım buradan. Girelim mesela. Ondan geriye sayıyor. Evet, beğendim mi diyor. İşaretlediğiniz fark etmez. Ve kontör kazandınız diyor. Şu anda ben 25 kuruş kazandım. Bunları hepsini bitirebilirsiniz. Bir de referans kısmımız var. Üye daveti kısmında burada referans linkiniz ve davet kodunuz var. Zaten linkten giren bir kişi davet kodunu değiştiremiyor. Otomatikman sizin davetiniz çıkıyor orada. Burada referanslarım kısmında da üye olanları görebiliyorsunuz. Ayrıca onun alt üyelerini de görebiliyorsunuz. Hesabımda bildirim ayarları var arkadaşlar. Burada e-posta ve SMS'i kaldırabiliyoruz ancak kaldırmazsanız, yani bu şekilde açık olursa her üye yaptığınızda sizlere tüm mail ile bir kişi referans linkinize üye olmuştur diye mesaj geliyor veya mail geliyor. Finansal işlemlerden para çekim yapabiliyoruz. Ancak %10 kesinti olduğu için minimum 220 kontör olduğunda 200 TL olarak çekebiliyorsunuz. Her yaptığınız davet sizlere 50 TL yani 50 kontör kazandırıyor. Üye yardım masasından yine site hakkındaki eğitici videoları izleyebilirsiniz. Eğer ticari üyeyseniz burada şu kadar üründen şu kadar almak istiyorum diye bir ilan verebiliyorsunuz ve diğer ticari üyeler de bunlara teklif verebiliyor. Örneğin bir geliyor 10.000 tane laptop almak istiyorum diyor ve diğer ticari üyeler de bunlara teklif veriyor. Anlaşırlarsa alışveriş gerçekleşiyor. Aynı zamanda bu şirketler reklam veriyor. Biz de o reklamları izleyerek para kazanıyoruz. Sitemiz bu şekilde basit arkadaşlar. Ayrıca linkimden üye olanlar Nedregpt sitesinde bir görev girdim. 0.5 dolar veriyorum iade olarak, yani ben kazandığım 50 TL'den sizlere 20 TL veriyorum arkadaşlar. Nedregpt sitesine yine açıklamadaki link vereceğim.
Oradan üye olduğunuz zaman bu görevi giriyorsunuz. Mikro task kısmında. Mikro görevler yani. Burada zaten her şey yazıyor. Sadece Sun Ticaret Merkezi'ne benim linkimden üye olduysanız eğer buraya üye olduğunuz ad soyad ve mailinizi giriyorsunuz ve ben direkt iadenizi yapıyorum. Nedregpt'de minimum çekim 5 dolar, yani 0.5 dolar benden alıyorsunuz. Zaten burada yine diğer görevlerim de var benim. Onlardan da en az 0.1 dolar alırsınız. 0.6 dolarla başlarsınız Nedregpt'ye eğer üye değilseniz. Ben herkese buradan 5 dolar çektireceğim arkadaşlar. Mutlaka nedregpt sitesine de üye olun. Herkese bol kazançlar arkadaşlar.